Öykülerle devam edelim. Enkaz altından kurtardığı bebeği arıyor manşetiyle. İş makinesi operatörleri enkaza dönen şehirlerde arama kurtarma çalışmalarına katıldı. Tonlarca ağırlıktaki iş makinelerini bir cerrah titizliğiyle kullanan operatörler depremzedelere umut oldu. İşte D S İ'de ekskavatör operatörü olarak görev yapan Kadir Tekin de onlardan biri. Hatay'da kurtardığı on bir aylık Berk bebeği hiç unutmadı. Tüm arayışları sonuçsuz kaldı. Tekin, Berk Özdemir ve babasıyla tanışmak istiyor.
Deprem olduğu gün kendi evimde yakalandım. Ailemle birlikteydim. Sarsıntı azalınca hemen dışarı çıkmaya karar verdik yani. Oradan direkt iş makinalarımızın yanına yol aldık. Makinamızı tıra yükleyip ve direkt olarak Hatay'a vardık. İlk günü akşam oradaydık. AFAD'la bir koordineli bir şekilde çalıştık.
Samanlıkta iğne arar gibi çalıştılar. Tonlarca ağırlıktaki iş makinalarını bir cerrah titizliğiyle kullandılar. Asrın felaketinde görev yapan ekskavatör operatörü Kadir Tekin, Hatay'da enkaz altında bekleyen onlarca depremzedeye umut oldu.
Yani bir insanın vücudunu hafiften böyle kaşırsın ya. O şekilde hafiften hafiften dokuna dokuna çalışmaya dikkat ettim. Bir kolonun kalkması gerekiyormuş. Hemen kaldırdık ve AFAD ekipleri altından çıkardı amcamızı. Tabii bu uzun bir süre oldu. Bir üç dört saat bir sürdü yani. Ama orada ilk yardımcı olduğum kişi o amcaydı. İstanbul'da bir öğretmenlik yapan İngilizce öğretmeniymiş. Bunun cenazesiyle karşılaştık. O anda çocuğunun kucağında olduğunu ve yaşadığını bilmiyordu. Annesini çıkarmaya vardıklarında Berk bebeğin, yani Berk bebeğin elini kıpırdadığını ve elini uzattığını gördük. Kendi bebeğim aklıma geldi ve daha özverili bir şekilde çalışmaya devam ettim. Berk Özdemir bebeği çıkarttık.
O bebeği şöyle çok ulaşmak istedim. Haberlerini takip ettim ettim ve en son Eylül aylarında falan annesinin adını öğretmenlik yaptığı okula vermişler. Babası ve Berk bebek oradaydı. Fotoğrafını görebildim. Yani görmek isterim. Babası Ümit Özdemir, Berk Özdemir yani çocuğu da. İnşallah sağlığı, sıhhati durumu iyidir şu an.